Call of Duty 5'in Heart of the Reich bölümüne hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Başlıyoruz.
You will be okay. Do you hear me? They flooded their own metro in an effort to kill us, Dmitri.
İyi olacaksın, duydun mu? Kendi metrolarını batırıp bizi öldürmeye çalıştılar ama yine de başaramadılar.
Once again, once more, we cheat death.
Ve biz yine ölüme kafa attık.
You will be okay.
İyi olacaksın. Metrodan çıkıyoruz.
Relax for a few minutes.
Birkaç dakika dinlen.
Breathe deeply.
Derin nefes al. Çernov da kenarda oturuyor arkadaşlar. Savaşmaya karşı olan.
Who do you think will lead us home?
Sen bu yazdıklarını bizi eve götüreceğini mi düşünüyorsun?
Writing about this war or fighting it? No one will ever read this.
Hiç kimse bunu okumayacak.
If you lack the stomach to kill for your country, at least show me that you are willing to die.
Ülken için öldüremiyorsan en azından ülken için ölme cüretini göster bana. Patlamış bir King Tiger. Çavuş, sol kanadı alın. Bu aptallara ne kaldıysa silin süpürün.
Yes, you heard him, comrade.
Haydi bakalım.
To the left.
Senaryoya uyuyoruz.
We are in the final hours of Berlin's downfall.
Almanlardan ele geçirilen PAK 43'ler olsa gerek.
We must all play our part.
Ses mükemmel. Mutluluk sebebi.
Germans and their power. Make sure you keep hold of that flag, Colonel. Keep fire on that building.
Her yeri bomba atıyorlar.
Keep pushing forward.
Through the window! Go! Tanks will have to find another way around. Take the direct route! It is almost over!
Neredeyse bitti.
Today is the day of our
Bugün intikamımızın zafer günüdür.
for ourselves.
Bizim için ve for Mother Russia.
The bunkers are heavily fortified. We need to destroy the AGMs before our
Oyun dediğin böyle olur.
Find the Panzerschreck!
Hayır, bombaya... Bombanın üzerine atladık lan. Son bölümde de, bir önceki bölümde de böyle yapmıştık. İstemeden.
Wait for the signal! It is almost over!
Çok hızlı saldıracağım arkadaşlar.
Today is the day of our glory!
Hadi bakalım.
For ourselves and for Mother Russia. It's not enough! We're charging! Find the Panzerschreck! Do whatever it takes!
Yine el bombası attılar. Panzerschreck'te işini bitirelim. Yetmedi mi işi?
Yine bomba, yine aynı lokasyona. Ölmeyecek bu sefer. STG 44 var mı ya? Bu arkadaşlar kendisini Afrika cephesinde falan zannediyor herhalde. Şu rahatlığa bak. Silahımızın mermisi azaldı. Ölmeyiz inşallah bu mesafeden. Dimitri sen durdurulamazsın. Şerefsizin önde gidenisin. Çernov dikkat et gülüm.
R98'in mermisi bitti. Buyur buradan yak. Şerefsiz. Nazi subayları falan mı artık bunlar, neyse. Nereden yedim ben o mermiyi? Evet ama sabahtan beri buradaymış da adamı görmemişiz. O bomba beni öldürmez herhalde ya. Basmamız lazım, böyle olmuyor. Bugün yaşamalıyım. Mermim kalmadı. Çernov'u kaybettik.
Dmitri! Someone.
Dimitri, birileri bunu okumalı. Çernov'un yazdığı, savaş hakkında bahsettiği her şey o kitapta yazılı.
Move inside! This is what you kill them all! Burn them to dust!
Heart of the Reich burada bitti arkadaşlar. Son bölümde görüşmek üzere.
Path towards our glory.